Başla başla. Roblox aç, Roblox, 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 Roblox. Başlıyor. üç, iki, bir. Girdim oyuna. Sunucu aranmıyor. Odaya katılınmıyor. Odaya girdim lan. O M G. Rütbesiz mi lan, yavaş. Yuvarlak yuvarlak yumurta. Öl bakalım. Ölmedi lan mal. Allah. Git lan. Mal. Neyse hadi hadi hadi. Saldır saldır saldır. O o o o o. Oy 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 oy. Ben alacağım lan onu. Benim ye... Benim koştuğumun yemini. Sen nasıl geldin? Doğuş korumasıyla gelmiştir. Allahu Ekber. Sen beni çok önümden döndürdün. Aha. Yemek buldu bak. Simon. O. Ok. Minecraft'ta. Aa. Gede gede gede. Kaç saniye oldu? Lan kaldım. Ah, bir dakika. Uy. Mal. Şu ne şu? Git lan. Leyna kaçış. Leyna var aç ya. Ölürsem. Hadi bay bay, video uzun oldu. İkinci dakikada öldüreceğim. Zaten de öldüm. Hadi bay bay. Sesini çıkar.